Her şeyden biraz yoksun büyüdüm ben Hûma. Yoksulluğumun omuzlarında hep aynı yamalı hırka. Gözlerim seferi, gözlerim karani. Doğar doğmaz gurbetin kundağına sarıp sarmalandım. Azad edildim her kucaktan. Beşiğimin her sallanışında yer yerinden oynadı da mütemadiyen değişti coğrafyam. Ruhum seferi, ruhum mülteci. İlk kez Hüma, ilk kez memleketim bildim gözlerini. Ellerini cennet mekan, kokunu nimet, sesini şifa bildim. Unuttum Hüma, unuttum. Bir anda olsa unuttum ölmeyi. Umut ettim her sabah. Saçlarında pare pare. Hayata yeniden düğümlenmeyi. Seni gördüğümde lâl olmak istedim Hüma. Sükût şarabını kana kana içmek istedim. Dilime mühür vurulacaksa şayet, dizlerinde kırayım istedim kalemimi. Ve sen Hüma, bil ki en çok senin hakkındır bu vebal. Bundan böyle boynunda bir madalyon gibi taşı azadeliğimi. Bundan böyle bir madalyon gibi taşı.